Bir gün bir yerlerde karşılaşırsak yeniden eğer, gülerek merhaba diyelim birbirimize. El uzatıp da tokalaşalım, yeniden tanışalım seninle. Ben çekinerek teklif edeyim çıkmayı. Senin yine yüzün kızarsın, yine nefes alışın sıklaşsın. Kalbinin çarpıntısı görünsün yine beyaz bluzunun altından. Zoraki bir gülümseme olsun yüzünde, utanmaktan oluşan. Yeniden bilmem ki de, bilmem ki olur mu bunca yıl sonra. Niye olmasın ki diyeyim. Mahcup bak gözlerime. Sonra yeniden tanışıp yeniden başlayalım. Yeniden sevelim birbirimizi. Yeniden gülümseyelim utangaç. Yüzümüz yine kızarsın. Gülsün yüzümüz mutluluktan. Ve ben tutayım o sıcacık ellerini. Yine terlesin avuçlarımın içinde eskisi gibi. Yine utangaç baksın gözlerin gözlerime. Kaçır bakışlarını yine benden. Yine önüne düşsün başım. Bakamıyorum ki de. Bakamıyorum gözlerine. Anlarsın diye sevdiğimi. Bakamıyorum ki. Gülmeliyim gözlerinin ta içine bakarak. Çenenin altından tutup kaldırmalıyım başını. O güzel gözlerine yeniden bakmalıyım. Doya doya. Sen de bak bana, gözlerimin içine, ta içine bak. Korkma, bırak anlayayım sevdiğini. Sevmek ayıp değil ki. Ben kaybolayım gözlerinin karanlıklarında. Sonra yine atıl, yine sarıl boynuma. O güzel başını yasla göğsüme. Nefesin sıklaşsın yine. Yine çarpsın kalbin hızlı hızlı. Yine küçücük, masum bir öpücük kondur dudağıma. Sonra gözlerini kırparak bak gözlerime ve gülümse bana. Hem sevecen, hem arzulu, hem mağrur, hem utangaç, hem mutlu. El ele gezelim. Yine gidelim sahile, yakamozları seyredelim. Mehtabı seyredelim birlikte. Göz göze, el ele oturalım sahilde. Ve martılar gelsin yanımıza. Hoş geldiniz. Bunca zamandır nerelerdeydiniz? Özledik sizi, yoktunuz epeydir desinler. Gülerek bakalım onlara.
Sakın biz ayrılmıştık demeyelim. Geldik işte, buradayız. Biz de sizi özledik diyelim. Ve sonra bir yağmur boşalsın gökten, bardaktan boşalırcasına. Islanalım yine ama bu kez kaçmayalım eskisi gibi yağmurdan. El ele tutuşalım, ıslanalım, sırılsıklam olalım yağmurdan. Sırılsıklam olalım aşktan, sırılsıklam olalım mutluluktan. Bir tek şey yapmayalım yalnız. Bir tek şey yapmayalım. Kırmayalım birbirimizi, üzmeyelim. Kırgınlıklar, dargınlıklar olmasın. Üzüntüler, acılar olmasın. Sevgi olsun, dostluk olsun, umutlar olsun, mutluluklar olsun. Aşk olsun. Ama kırgınlıklar olmasın ne olur. Yaşam, yaşam o kadar kısa. O kadar çok kısa ki yaşam. Bir daha karşılaşmayız belki. Belki bir daha göremeyiz birbirimizi. Belki bir daha böyle bir gün olmaz. Biz hep sevelim birbirimizi. Hatalarımızla, yanlışlarımızla sevelim. Kızgınlıklarımıza, kırgınlıklarımıza inat. Sevelim. Hep sevelim coşkuyla. El ele yürüyelim birlikte. Tüm kötülüklere, tüm sevmeyenlere, sevmesini bilmeyenlere, tüm kıskananlara inat. Yeniden, yeniden sevelim birbirimizi. Yeniden, yeniden sevelim.